Bremen'deki Mızgacıları Bir zamanlar yaşlı ve yorgun bir eşek varmış. Sahibinin onu artık daha fazla beslemek istemediği ortaya çıkmış. En iyisi buralardan gitmek diye düşünmüş eşek. Bremen'de şarkıcılık yaparım. Bazıları anılmamı pek bir beğenirdi zaten. Böylece bir sabah erkenden yola çıkmış. Bir süre yürüdükten sonra iki bütün bir köpekle karşılaşmış. Artık sahibime avda yardımcı olamayacak kadar yaşlandım demiş küpekeşi. Sahibim de artık beni besleniyor. Eşek gülmüş. Benimle Bremen'e gelsenin şarkıcı oluruz demiş. Yola koyulmuşlar. Çok geçmeden bir damın üzerinde üzgün oturan bir kedi görmüşler. Çok yaşlandım. Fareler bile benimle dalga geçiyorlar demiş kedi. Sen de bizimle gel demiş eşek. Sesin hala güçlü çıkıyor. Şarkı söyleriz Bremen'de. Bağıra çağıra şarkılar söyleyerek yola devam etmişler. Bir çiftlik evinin yakınlarından geçerken kendi seslerinden yüksek bir sesle irkilmişler. Kukuriku, kukuriku, sonum geldi diyormuş iri bir horoz. Sonra eşek, köpek ve kediye yana yakula anlatmış. Bu akşam sahibimin konukları gelecek. Öyle hissediyorum ki beni pişirip yiyecekler. Eşek, endişelenme seninki gibi bir ses bize çok şey katar. Haydi gel şarkıcı olalım demiş. Akşam olduğunda hepsi çok yorulmuş. Bir şeyler yemek ve uyumak istiyorlarmış. İleride penceresinden ışık süzülen bir kulübe görmüşler. Horoz uçup pencereden içeri bakmış. Dört soyguncu görüyorum. Nefis bir sofranın başındalar demiş. Bir planım var demiş eşek. Birbirlerinin sırtına tırmanmışlar. En altta eşek, sonra köpek, onun üstündeki ve nihayet en tepede de horoz. Pencereye yaklaşık çıkırabilecekleri en yüksek sesle bağırmaya başlamışlar. İmdat bu bir hayalet demiş soygunculardan biri. Bence bir canavar demiş ötekisi. Bence cadılar bastı demiş bir diğeri. Annemi istiyorum demiş sonuncusu. Birkaç dakika sonra dört şarkıcımız soygunculardan kalan sofradaymışlar. Geceleyin onlar uyurken soyguncular geri gelmişler. Ama hayvanlar hazırlıklıymış. Soyguncular içeri girer girmez Eşek şimdi demiş ve saldırıya geçmişler. Soyguncular bir daha hiç dönmemecesine kaçmışlar oradan. Şarkıcılarımız da bu sevimli ve küçük kulübeye yerleşmişler. Bremen'e gitmeyi de bir süre ertelemişler. Ama her gün şarkı söylemeyi unutmuyorlarmış. Eğer bir gün onları dinleme şansınız olursa Bremen sakinlerinin ne büyük bir tehlike atlattıklarını anlamanız hiç de güç olmaz. Bremen mızgacıları bir zamanlar yaşlı ve yorgun bir eşek varmış. Sahibinin onu artık daha fazla beslemek istemediği ortaya çıkmış. En iyisi buralardan gitmek diye düşünmüş eşek. Bremen'de şarkıcılık yaparım. Bazıları anılmamı pek bir beğenirdi zaten. Böylece bir sabah erkenden yola çıkmış. Bir süre yürüdükten sonra iki bütün bir köpekle karşılaşmış. Artık sahibime avda yardımcı olamayacak kadar yaşlandım demiş köpek eşeğe. Sahibim de artık beni besleniyor. Eşek gülmüş. Benimle Bremen'e gelsene şarkıcı oluruz demiş. Yola koyulmuşlar. Çok geçmeden bir damın üzerinde üzgün oturan bir kedi görmüşler. Çok yaşlandım. Fareler bile benimle dalga geçiyorlar demiş kedi. Sen de bizimle gel demiş eşek. Sesin hala güçlü çıkıyor. Şarkı söyleriz Bremen'de. Bağıra çağıra şarkılar söyleyerek yola devam etmişler bir çiftlik evinin yakınlarından geçerken kendi seslerinden yüksek bir sesle irkilmişler. Kukuriku, kukuriku, sonum geldi diyormuş iri bir horoz. Sonra eşek, köpek ve kediye yana yakula anlatmış. Bu akşam sahibimin konukları gelecek. Öyle hissediyorum ki beni pişirip yiyecekler. Eşek, endişelenme seninki gibi bir ses bize çok şey katar. Haydi gel şarkıcı olalım demiş. Akşam olduğunda hepsi çok yorulmuş. Bir şeyler yemek ve uyumak istiyorlarmış. İleride penceresinden ışık süzülen bir kulübe görmüşler. Horoz uçup pencereden içeri bakmış. Dört soyguncu görüyorum. Nefis bir sofranın başındalar demiş. Bir planım var demiş eşek. Birbirlerinin sırtına tırmanmışlar. En altta eşek, sonra köpek, onun üstündeki kedi ve nihayet en tepede de horoz. Pencereye yaklaşık çıkırabilecekleri en yüksek sesle bağırmaya başlamışlar. İmdat bu bir hayalet demiş soygunculardan biri. Bence bir canavar demiş ötekisi. Bence cadılar bastı demiş bir diğeri. Annemi istiyorum demiş sonuncusu. Birkaç dakika sonra dört şarkıcımız soygunculardan kalan sofradaymışlar. Geceleyin onlar uyurken soyguncular geri gelmişler. Ama hayvanlar hazırlıklıymış. Soyguncular içeri girer girmez eşek şimdi demiş ve saldırıya geçmişler. Soyguncular bir daha hiç dönmemecesine kaçmışlar oradan. Şarkıcılarımız da bu sevimli ve küçük kulübeye yerleşmişler. Bremen'e gitmeyi de bir süre ertelemişler. Ama her gün şarkı söylemeyi unutmuyorlarmış. Eğer bir gün onları dinleme şansınız olursa Bremen sakinlerinin ne büyük bir tehlike atlattıklarını anlamanız hiç de güç olmaz.